Yani bana paradan haber ver. Bunları hep duydum ben. Gel kardeş Allah'ı zikredelim, şunu yapalım, bunu yap. Para var mı orada? E kardeş bizde para pul yok. Böyle bir şey de yok. Para varsa gelirim Mustafa kardeş. Para yoksa beni davet etme. Peki sen bilirsin. Bizde zikir var, muhabbet var, sohbet var. Allah arzu edersen buyur gel. Para yoksa ben gelmem. Tamam. Hala da gelmiyor tabii o. Para yok ya. Bir ara denk geldi. Bu da Bursa'da olan bir şey. Parayı bulabildin mi dedim. Böyle baktı. Ya unutmadın mı ya dedi. E dedim ben unutanlardan değilim. Dedim bulabildin mi parayı? Ondan sonra böyle yaptı. Bulsan da bulamazsın zaten dedim. Neden dedi? Gelmeyeceksen gelmeyecektin dedim. Böyle laf konuşmayacaktın dedim. Böyle kaldı. Bulamayacaksın işte dedim. Bulamayacaksın çünkü küstahlık yaptın dedim. Kibirlilik yaptın dedim. Küçümsedin dedim. Zikri ve zikrullah halakasını küçümsedin. Bulamayacaksın dedim. Geçen birkaç yıl olmuş gelmiş. Ben senin duanı almaya geldim.